Okul aslında o zaman daha yeni yeni yani Sovyetlerin çökmesinden sonra ilk o coğrafyaya gidiyorlar ya da aslında yönlendiriliyorlar. O tam kendilerinin niyeti varken arkadan da pek çok hevesli grup yurt dışından yurt içinden itiyor onları Orta Asya'da okulları kurmaya. O okullar daha yeni yeni ama çok çarpıcı örnekler olarak yani yalnızca Türkiye'de değil yurt dışında da eğitim hata yapmış bir grup olarak. Bütün bunlar yani siyasetçilerin işine geliyor hep örneğini veriyoruz. Yani Tansu Çinlilerin de daha öncesinde Özal'ındı. Zaten özel aslında belki Türkiye'de ilk ellerinden tutup ayaklarını o kadar sağlam yere bastıran. Şimdi son bir iki günde Ecevit'in yakın çevresinden insanlar hiçbir ilgisi yoktu falan diyor aralarında bir muhabbet olduğunu Kesin biliyoruz. Ecevit'in kendi birkaç beyanı var çok net. Yani çok zaten hani şu da o dönem hem Ecevit'in çevresinden hem Fethullah Gülen'in çevresinden ve şimdi de Fetullah Gülen'in çevresinden ayrılmış olanlardan. ya yani çok farklı yerlerde duran kaynaklar tarafından yurt dışına çıkmadan önce hani çıksanız iyi olur getiren bir telefon konuşması Ecevit arasında geçtiği filan. Biliniyor ki aslında diğer referanslara göre Ecevit olan yakınlığı ve muhabbeti Fethullah Gülen için daha da önemli. Çünkü Tansu Çiller, Demirel, Özal işte geleneksel muhafazakar kitleye seslenen merkez sağ partilerin liderleri ama Merkez sol Dan, geleneksel CHP çizgisinden bir referans almak Fethullah Gülen için çok önemliydi herhalde. O da belki onu biraz özellikle kullanmıştır ama...